Tarihinin en zor dönemlerinden geçen Yunanistan ekonomik olarak son nefeslerini veriyor. Ülkede işsizlik oranı yüzde yirmi iki nokta altı ile son on yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Bankalarda yatırımları olan halksa krizin bütün paralarını alıp götüreceğinden korkuyor.
Εγώ ανησυχώ, αλλά δεν έχω και λεφτά ούτε να βγάλω ούτε να βάλω.
Endişeliyim. Bir yerden alacağım yok, yatırım yapacak param da yok.
Ε, η ανησυχία μου όμως δεν είναι για μένα, είναι για τα παιδιά μου.
Benim esas korkum kendimle ilgili değil, çocuklarımla ilgili. Çünkü şu anda onların herhangi bir işi yok.
Γιατί αυτά δεν έχουν αυτή τη στιγμή δουλειά.
Ülkede kamu harcamalarının kısılmasıyla birlikte devletin yaptığı görevi sivil toplum örgütleri üstlenmeye başladı. Birçok örgüt işsiz, yaşlı, kadın ve çocuklara gıda yardımında bulunuyor. Ailelerin en büyük endişe kaynağı ise çocuklarının geleceği.
Παρόλο που, είναι, που έχουν σπουδάσει, που έχουν πάρει κάποια χαρτιά, κάποια διπλώματα, όμως είναι άχρηστα.
Beni en çok korkutan çocuğumun geleceği. Okumuş olmasına ve diploma sahibi olmasına rağmen hiçbiri bir şeye yaramıyor.
Δεν μπορούν να βρουν ούτε σε μια οικοδομή πλέον ένα μεροκάματο για να τελειώσουν στο σπίτι.
Günlük altyapı işlerinde bile kendilerine bir iş bulamıyorlar.
Δεν έχουν να πληρώσουν το ρεύμα μας.
Elektrik borcumuzu ödeyemiyoruz.
Τι πιο τραγικό; Να ζει μια οικογένεια χωρίς ρεύμα.
Elektriksiz yaşamak çok zor. Krizden bunalan Yunan halkı gelecek günlerde ilk önce yaşanan siyasi sorunların bir an önce çözülmesini istiyor.